GRUNDİG HS 7080 1000 watt gücünde saçları pürüzsüz ve kıvırcık yapma ürünü. İstediğiniz zaman normal başlığıyla fön çekebilme, istediğiniz zaman fırça başlıkları ile şekillendirme özelliğine sahip ürünümüz. Üzerinde iki kademe ısı ayarı bulunan, fonksiyon tuşlarıyla kullanım yönüne göre sağa ya da sola doğru dönebilme özelliği. Saç yapınıza göre farklı başlıkları bulunmaktadır. Ürünümüzün iyonik özelliği sayesinde saçlardaki elektriklenmeyi önleme özelliği mevcuttur. Sol yukarıda görmüş olduğumuz şekilde de başlıklarımızı kullanarak ister bukle, ister kıvırcık, ister düz bir şekilde kendinize özgü modelleri artık siz de evinizde tasarlayabilirsiniz. GRUNDİG HS 70.